Yaprağına düştü gözyaşım, elimde bir gül. Yokluğunun acısıyla doldu gözlerim, sol yanımda feryat, figan bir bülbül. Karanlık sokaklardayım, yürüyorum, ellerim üşüyor, ıslanmış ayaklarım. Çatlamış misali göğün kalbi, yükseklerden düşerken yağmur ve ben bulutlara uzandım. Beni uzaklarda arama, açan her çiçeğin ruhunda gözyaşım. Küçük bir umut olsa diyorum, sana karşı güzelleşecek bakışlarım. Seni yazıyor, seni söylüyorum, tuhaf bir şairim, nedense kendimi hep ben alkışlarım. Bu şehirde yaşamak şahlanmasıdır bir atın, rüzgara selam olsun, titriyor bir kuşun kanatların. Ne şiirler yazdım bu şehirde, bir şair oldum. En güzeliydi sözlerim, kovalarken kırlarda yavrusunu atların. Neydi sevmek, bir kelebeğin konmasıydı yaprağına her papatyanın. Bilir misin, istesem daha neler neler yazardım. Acımasam gözyaşına, senin içinde ruhumda bir mezar kazardım. Seninle başlayan cümlenin sonuna bir nokta koyup bu defteri kapardım. Sarhoş etse de güzelliğin, aşk pınarlarından içip içip, çölleri aşıp, çölleri geçip, güzel olsan da senden vazgeçip, ben Allah'ı bulur ona tapardım. Ruhumu aydınlatan ışığı, nuru olmasa, ey sevdiğim, nasıl yazardım? Yaprağına düştü gözyaşım, elimde bir gül. Yokluğunun acısıyla doldu gözlerim, sol yanımda feryat, figan bir bülbül. Karanlık sokaklardayım, yürüyorum, ellerim üşüyor, ıslanmış ayaklarım. Çatlamış misali göğün kalbi, yükseklerden düşerken yağmur ve ben bulutlara uzandım. Beni uzaklarda arama, açan her çiçeğin ruhunda gözyaşım. Küçük bir umut olsa diyorum, sana karşı güzelleşecek bakışlarım. Seni yazıyor, seni söylüyorum, tuhaf bir şairim, nedense kendimi hep ben alkışlarım.
Bu şehirde yaşamak şahlanmasıdır bir atın. Rüzgara selam olsun, titriyor bir kuşun kanatların. Ne şiirler yazdım bu şehirde, bir şair oldum. En güzeliydi sözlerim, kovalarken kırlarda yavrusunu atların. Neydi sevmek, bir kelebeğin konmasıydı yaprağına her papatyanın. Bilir misin, istesem daha neler neler yazardım. Acımasam gözyaşına, senin için de ruhumda bir mezar kazardım. Seninle başlayan cümlenin sonuna bir nokta koyup bu defteri kapardım. Sarhoş etse de güzelliğin, aşk pınarlarından içip içip, çölleri aşıp, çölleri geçip, güzel olsan da senden vazgeçip, ben Allah'ı bulur ona tapardım. Ruhumu aydınlatan ışığı, nuru olmasa, ey sevdiğim, nasıl yazardım? Yaprağına düştü gözyaşım, elimde bir gül. Yokluğunun acısıyla doldu gözlerim, sol yanımda feryat, figan bir bülbül. Karanlık sokaklardayım, yürüyorum, ellerim üşüyor, ıslanmış ayaklarım. Çatlamış misali göğün kalbi, yükseklerden düşerken yağmur ve ben bulutlara uzandım. Beni uzaklarda arama, açan her çiçeğin ruhunda gözyaşım. Küçük bir umut olsa diyorum, sana karşı güzelleşecek bakışlarım. Seni yazıyor, seni söylüyorum, tuhaf bir şairim, nedense kendimi hep ben alkışlarım. Bu şehirde yaşamak şahlanmasıdır bir atın. Rüzgara selam olsun, titriyor bir kuşun kanatların. Ne şiirler yazdım bu şehirde, bir şair oldum. En güzeliydi sözlerim, kovalarken kırlarda yavrusunu atların. Neydi sevmek, bir kelebeğin konmasıydı yaprağına her papatyanın. Bilir misin, istesem daha neler neler yazardım. Acımasam gözyaşına, senin için de ruhumda bir mezar kazardım. Seninle başlayan cümlenin sonuna bir nokta koyup bu defteri kapardım. Sarhoş etse de güzelliğin, aşk pınarlarından içip içip, çölleri aşıp, çölleri geçip, güzel olsan da senden vazgeçip, ben Allah'ı bulur ona tapardım. Ruhumu aydınlatan ışığı, nuru olmasa, ey sevdiğim, nasıl yazardım?
Yaprağına düştü gözyaşım, elimde bir gül. Yokluğunun acısıyla doldu gözlerim, sol yanımda feryat, figan bir bülbül. Karanlık sokaklardayım, yürüyorum, ellerim üşüyor, ıslanmış ayaklarım. Çatlamış misali göğün kalbi, yükseklerden düşerken yağmur ve ben bulutlara uzandım. Beni uzaklarda arama, açan her çiçeğin ruhunda gözyaşım. Küçük bir umut olsa diyorum, sana karşı güzelleşecek bakışlarım. Seni yazıyor, seni söylüyorum, tuhaf bir şairim, nedense kendimi hep ben alkışlarım. Bu şehirde yaşamak şahlanmasıdır bir atın. Rüzgara selam olsun, titriyor bir kuşun kanatların. Ne şiirler yazdım bu şehirde, bir şair oldum. En güzeliydi sözlerin, kovalarken kırlarda yavrusunu atların. Neydi sevmek, bir kelebeğin konmasıydı yaprağına her papatyanın. Bilir misin, istesem daha neler neler yazardım. Acımasam gözyaşına, senin içinde ruhumda bir mezar kazardım. Seninle başlayan cümlenin sonuna bir nokta koyup bu defteri kapardım. Sarhoş etse de güzelliğin, aşk pınarlarından içip içip, çölleri aşıp, çölleri geçip, güzel olsan da senden vazgeçip, ben Allah'ı bulur ona tapardım. Ruhumu aydınlatan ışığı, nuru olmasa, ey sevdiğim, nasıl yazardım?